Haziran 2025. Yükselen yengeç için gökyüzü etkileri. Genel temalar. Haziran ayı sizin için içsel hazırlık, ruhsal temizlik, kapanışlar, görünür olma ve kişisel hedeflere yönelme ayı olacak. Ayın ilk yarısında biraz içe çekilme, bilinçaltı temizlikleri, ruhsal şifalanma, gizli gündemler, kontrolünüz dışındaki gelişmeler ön planda olabilir. Kapanışlar, vedalar, geri planda çalışmalara ağırlık verebilirsiniz. Ayın ikinci yarısında ise sahneye çıkma, kendinizi ortaya koyma, yeni başlangıçlar ve ilişkiler için şanslı bir dönem başlıyor. İş ve para. Kariyer alanında agresif, hızlı ve mücadeleci bir tempo sizi bekliyor. Üstlerle gerilim, ani çıkışlar, acele kararlar verebilirsiniz. Dikkatli olmanız gereken bir dönem. Ayın ikinci yarısı ise kişisel projeleriniz, kendi adınıza atacağınız adımlar güçleniyor. Aşk ve sosyal hayat. Ayın ilk yarısı aşkta daha geri planda, gizli ilişkiler ya da platonik duygular artabilir. Ayın ikinci yarısı sizin için parlamaya başlıyor. Kişisel çekiciliğiniz artıyor, yeni tanışmalar ve romantik fırsatlar kapınızı çalabilir. Sağlık. Ayın ilk yarısında bağışıklık, psikolojik dalgalanmalara dikkat. Uyku problemleri, halsizlik, kaygı artabilir. Ayın ikinci yarısında ise enerji yükseliyor, beden ve zihin toparlanıyor. Tavsiyem: gizli düşmanlıklar, arkanızdan çevrilen işler konusunda dikkatli olun. Kariyer alanında stresli gelişmeler, ani tepkiler zarar verebilir, sakin kalalım. İlişkilerde hassas dengeler, kırılganlık artabilir. Geçici bir dönem, incir çekirdeğini doldurmayacak konular için birbirimizi üzmeyelim. Anlayışlı olalım. Güzel bir ay dilerim.